Merhabalar, Güven Baba ben, Hairajans Saç Ekimi Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Güven Baba olarak, Hairajans Saç Ekimi Merkezi olarak kendi hastalarımız için yapmış olduğumuz şampuan, vitamin ve G B Argan. Yani dört tane ürünümüz var. Efsane. Herkes tarafından kullanılıyor. Şimdi bizim, benim farkım, ben saç ekim merkeziyim. Yani saç ekimi işiyle uğraşıyorum yaklaşık on yedi yıldır. O yüzden binlerce kendi hastam var. Saç ekiminden sonraki süreçte ekim yapılmış bölgede yağlanma, kepeklenme, kabuklanma, kaşıntı, sivilcelenme, terleme olmaması için, ekilen saç köklerinin hızlı vücutla barışması için, hızlı bütünleşmesi için, eski saçların dökülmesinin durması için, saç derisi gözeneklerinin açılması için, saç derisinin sağlığına kavuşması için, üçüncü ayından sonra çıkmaya başlayan saçların hızlı çıkması, canlı olması, dolgun olması, hızlı e, uzaması, kalınlaşması, saç derisinde yağlanma olmaması, kuruluk olmaması, saç derisinin sağlığının bozulmaması, kepek, kaşıntı, egzama, konak gibi saç derisi ile ilgili problemlerin olmaması için yapmış olduğum ürünlerim var. Birçok sorular geliyor. Biz bu ürünlere nasıl ulaşabiliriz, nasıl satın alabiliriz diye. Bu videomuzun konusu da bu. İnternet sitemiz üzerinden, yani w w w açıklama kısmına linkini de bırakacağım internet sitemizin. hairajans nokta com güvenilir saç ekimi sayfamızın resmi sitesidir. Buraya girdiğinizde mağaza bölümü vardır. Mağaza bölümüne girip kredi kartıyla dilediğiniz gibi hangi üründen. Şimdi dört farklı ürünümüz var ama farklı konseptlerimiz var. Mesela G B şampuan, bu vitamini bir araya getirdik. Muhteşem ikili var. E, süper ikilimiz var. G B Extra var. Müke, e, ikilimiz var. V I P Premium konsept var. Ve dört çarpı dört koruma var. O e, şeylerinden birisini karıştırdım. Mucize ikili, mükemmel ikili değil, mucize ikilimiz var. Biz bu konseptleri farklı yaptık. Farklı saç yapısına, saç derisine uygunluğuyla alakalı. Ekimden sonraki süreçte, yani saç ekimi yapıldıktan onuncu günden sonra şampuanı kesinlikle öneriyorum. Saç ekimi yapıldıktan hemen sonra, hatta yapabiliyorsan saç ekiminden bir ay önce bu vitamini kesinlikle ona öneriyorum. Saç kökleri için gerekli olan vitamin ve minerallerle alakalı. Ekimden hemen sonra özellikle ense bölgesindeki kaşıntı ve ense bölgesinin kendisinin hızlı tamamlanması ve yaraların iyileşmesi açısından G B Argan'ı, ozon, keratin, biyotin ve E vitamini, B üç vitamini ve yedi farklı küründen oluşan G B Argan'ı Kesinlikle öneriyorum. Üçüncü ayından sonra saç derisi gözeneklerinin açılması ve saçların hızlı uzaması açısından yüzde beş orijinal Procapil oranlı G B Plus serumu da öneriyorum. Nasıl alacaksınız? Dediğim gibi açıklama kısmında linkini koyacağım. w w w nokta resmi internet sitem üzerinden, kredi kartıyla Pay nokta T R üzerinden ve Garanti Bankası üzerinden güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Dilerseniz taksitli şekilde de alabilirsiniz. Sisteme girdiğiniz zaman zaten sistem yönlendiriyor. Taksit seçenekleri de var veya tek çekimde var. Siz bilirsiniz. Bugünkü konumuz buydu. Ee, çok soruluyor çünkü hani sen anlatıyorsun ürünleri de nasıl alacağız diye. Tekrarlarsak benim ürünler öncelikle kendi hastalarım için yaptım. Çünkü piyasa şartlarının bir tık üstünde saç ekimi fiyatı veriyoruz. Uzun yıllardır. Almış olduğumuz parayı hak etmemiz için ekimle iş bitmiyor sevgili arkadaşlar. Saç ekimi yüzde ellilik kısmı, hatta yüzde kırklık kısmı. Geriye kalan yüzde altmışlık kısmı ekimden sonraki bakımla alakalı. Ama bu bakımda nasıl yapmanızla alakalı videolarım var. Ama ek takviyelerle ilgili şampuan, vitamin, serum ve argan yağını da zaten gerekli olan bir konseptlerdi. Sizin de işinize yaraması için bunları yaptım. Süreçleri hızlandırma özelliği de var. Yani bir yılda alacak olan sonucu aşağı yukarı. Kullananlarda ben bunu gözlemliyorum. altı ile yedi aya indirgiyor. O yüzden bazı tanıtımlarda şunu, şunu çok gönül rahatlığıyla söylüyorum. Kullanan yüz kişiden yüz de memnun. Yani benim ürünleri düzenli kullanımlarda çok işe yarar. Düzenli kullanımlarda. Aldın iki kere yıkadın, aldın iki hap attın, aldın işte iki kere arganı sürdün bir şey olmadı diyenleri bir tarafa atıyorum. Ama düzenli kullanımlarda G B şampuan, bu vitamin, G B argan ve G B Plus serum kullanan yüz kişiden yüzde memnundur. hairajans nokta com internet sitemizden kredi kartıyla satın alabilirsiniz. Hadi gene iyisiniz. En azından sizin için, kendi hastalarınız için yaptık, iyi sonuçlar alalım diye. Siz de başka bir yerde ektirmişsiniz. En azından bu fırsatta yararlanın diye söylüyorum. Ha, son olarak bir dipnot ileteyim. Kesinlikle ticari bir kaygım yok. Kesinlikle ürünü satayım diye bunu paylaşmıyorum. Zaten yeterince satılıyor çok şükür. Sadece çok fazla soru soruluyor ve ben bütün yorumlara aynı anda cevap veremiyorum. Bu videoyu izleyen bütün takipçilerim nasıl satın alabileceklerini anlamış oldular, izlemiş oldular. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. Artık takdir sizin. Alırsanız memnun oluruz. Saçınıza yarar, almazsanız başka alternatif ürünleri de kullanabilirsiniz. Ama ben Güven Baba olarak dört ürünümün de altına imzamı attım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.